Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, Minecraft'ın nasıl indirildiğini göstereceğim arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar videoma bir yirmi otuz beğeni bekliyorum. İnşallah arkadaşlar, hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle e, öncelikle ön yargı yapmadan Android Oyun Club yazıyoruz arkadaşlar. Android Oyun Club'ın sitesine giriyoruz arkadaşlar. Girdik. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz oyunlar böyle. Siz şimdi diyeceksiniz ki evet ben oyuna devam diyorum. Oyuna giriyorum. Siteye bastığımda dosya indirilmiyor. Evet arkadaşlar, bende de oldu aynısı. Öncelikle arkadaşlar buraya Minecraft'ı yazıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Minecraft Pocket Edition. Oyuna devam diyoruz arkadaşlar. Son e, sürümü en üst olur. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz oyunu. Evet arkadaşlar böyle. Ee, evet arkadaşlar, şu üstteki full'a bas basın arkadaşlar ama oradan yani buraya bastığınızda arkadaşlar inmeyecek, yani belki inmeyebilir, belki inebilir arkadaşlar. İnmezse eğer arkadaşlar şöyle yapın. Ee, şuradan çıkın arkadaşlar. Yedek linke basın. Görüyorsunuz arkadaşlar, bu altta yedek link var. Şu arkadaşlar hemen altındaki yedek linke basıyorsunuz arkadaşlar. Ben de buradan indirdim. Yedek linkten arkadaşlar oyun indire basıyorsunuz ve oyunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Şu çarpıya basın arkadaşlar buradayken. Oyun indir deyin. Devam edin. Devam edin arkadaşlar. Bir kez daha çarpıya basın. Şu an arkadaşlar bende indirili olduğu için item not available, yani şu an e, item müsait değilmiş arkadaşlar. Öyle diyor değil mi? Evet, madde mevcut değil arkadaşlar. Müsait değil arkadaşlar. Hemen şöyle çıkalım siteden. Evet arkadaşlar, böyle anlatayım dedim. Ee, Minecraft arkadaşlar bu siteden böyle kolaylıkla indirebilirsiniz. Eğer arkadaşlar iOS kullanıyorsanız <clears throat> iOS kullanıyorsanız arkadaşlar şu siteden Mios Shahaiwaman arkadaşlar. Mios Haiwaman W ile B, ona basıyorsunuz arkadaşlar. Bu linke geliyorsunuz. En baştakine basın. Hatta ben size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz. Minecraft yazın. Ve arkadaşlar aramaya gidin. Ee, evet arkadaşlar, en öndeki siteye basıyorsunuz. Ardından arkadaşlar sizi bir sayfaya verecek. Orada arama noktasına basın arkadaşlar. Oraya Minecraft yazın ve e, Minecraft'a sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar iOS'lar için, yani e, Apple'lar, iPhone'lar için. Android için ise arkadaşlar, yani Samsung'lar için, Sony'ler için önceki gösterdiğimi yapın arkadaşlar. Ee, bugünlük böyleydi arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Bye bye.